Günaydın arkadaşlar. Evet, bir yarışa daha geldik. Şimdi hazırlandık. Herkes transaction'dan girdi. Yüzme alanına gitti zaten çoğu insan. Şimdi başlıyoruz. Çok zevkli olacak. Kamerayı bir arkadaşa Esin ablaya verecektim ama.
Fatih abi merhaba.
Günaydın, ne haber abi?
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi şükür Allah'a vallahi. Hadi bakalım.
Hazır mıyız abi?
Bombayız bomba.
Süper. <laughs> Evet, şimdi baya baya büyük kamerayla <laughs> yüzmeye doğru gidiyorum arkadaşlar. İnşallah birilerini göreceğiz orada. <laughs> Günaydın.
Evet arkadaşlar, bir vatandaşımız hayatını kaybetti.
Ah be. Ben de Esin arıyordum vallahi.
O yüzden bugün tüm Türkiye'de müzik yayını yapılmayacak.
Esin ablanız. <laughs> Bugün çekimleri o yapacak.
Bugün herkes beni dinlemek zorunda.
Yeni kameraman buldu ve ücretsiz çalıştırıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Esin ve Sinan
Evet.
Terör bir kez daha hain
burada ya.
Evet.
yüzünü gösterdi.
Kahramanlarımız burada.
Evet, bu işler kamera çekmeye benzemiyor. Hadi bakalım. Haydi, nerede kamera? Haydi, haydi. Haydi.
Evet. Bir triatlon daha bitti arkadaşlar. Esin'e teşekkür ederiz kayıtlar için. Evet, fotoğrafları da Barış çekti onları da. Çok güzeldi arkadaşlar. Muhtemelen PB yaptım yine. 5, 1.10 gibi gözüküyor. Baba neredesin? Neredesin?
Ya uyuyakalmışım.
Uyuyakalmışmış.
Ne haber?
İyi.
Lan bugün gaza getiremedim, kusura bakma.
Nasıldı? Hemen şey yapalım o zaman.
Benim bisiklet kötüydü bayağı. Koşu iyiydi, yüzme fena değildi.
Muhtemelen birinci. <laughs>
Yani kalabalık da ama bilmiyorum.
İstanbul Triatlonu'na katıldım efendim. 2011'de hayatımın ilk yarışı İstanbul'daydı. Bu kaçıncı hatırlamıyorum. Çok güzeldi.
Buranın en eğlenceli yeri burası ya.
Gel abi gel gel. Ay asla durma.
Merhaba.
Asla durma.
Evet. Resmi olmayan sonuçlar. Gayri resmi sonuçlar burada.
Durmaya bir şey söylüyor muyuz?
Finish noktasına ulaşan tüm yaş gruplarını tebrik ediyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, akıllı telefonları çıkartın, hemen çekin.
Evet, Ozan da asla durmacılardan. O da seneye başlayacak inşallah. Hadi bakalım, başarılar arkadaşlar.
Ben de adaşıyım. Ben de seneye başlamayı düşünüyorum.
Ha, sen de Ozan.
Aynen, benim de adım Ozan.
Aa süper. İnşallah inşallah. Böyle böyle işte yavaş yavaş zehri vereceğiz arkadaşlar herkese. <laughs> Bu güzeldi ama değil mi burası? Harika yani.
Harika ortam var ya. Güzel ortam var.
Ya ben diyorum size işte çok eğleniyoruz biz. Evet arkadaşlar, bir yarış daha bitti. Çok güzeldi. Eğlendik. Bu arada bisikletimizi almayı unuttuk ya. Abi ne haber? Nasıldı?
Ya iyiydi ya bugün. Bugün iyiydim ya. 5000'de iyiydim 5000'de.
Ha. 5 işte bir Iron Man.
Bisiklette de iyiydim.
Vay, asla durma, ne yapıyorsun?
<laughs> İyi, senden ne haber? İşte hep ünlüler, hep ünlüler.
İyi. Kayıtta mıyız yine?
Kayıttayız tabii sürekli.
Abi sen benden çok çekim yapıyorsun ya. Yani benden çok yayındasın.
<laughs> Nasıl peki?
Gayet güzel abi.
Güzel. Nasıldı yarış?
Gayet güzel. Nasıl, senin nasıl geçti?
İyi. Buraya eğlenmeye geldik zaten.
Kaçta yaptın?
1:10.
Süper, çok iyi.
Yani şimdi Eğirdir var işte. Gideceğiz oraya inşallah.
Eğirdir'e gideceğim. Oraya gitmek de az zahmetli ya.
Zor ya, çok zahmetli. Ama gitmek de lazım. Sonra Alanya var esas.
Evet. Alanya'da iddialıyım diyorsun değil mi?
Kuşadası var, Kuşadası.
Kuşadası. Kuşadası eğlenceli parkur.
Kuşadası çok güzel ya.
Tırmanış mırmanış var mı?
Sonra da Florya.
Sonra da Gloria. Belek'in denizi iğrenç.
Peki bu en son gittiğinizde nasıldı? Şeyde?
Dalgalıydı abi. Dalgalı yani.
Ha, dalgalı.
5'er metre dalgalı yani. Sörfe gitsek daha iyi.
Evet, orada biraz savaşıyoruz ya. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaş, şimdi gençlerin falan yarışları var. Onlara bakalım biraz da. <laughs> Hey, ne yapıyorsunuz?
293 katılım var diye biliyorsunuz.
Ne zaman yarış sizin?
148'e gelmiş. Evet, yarısı hemen hemen gelmiş arkadaşlar.
Bak benim yarış bitti, şimdi onlarınkini seyredeceğim biraz. Sizi de çekeceğim inşallah.
Bir o kadar da sporcu bekliyoruz. Yaş gruplarında benim gördüğüm 4 sporcu denizde
Nasıl, var mı hedefler bilmem neler?
Bitirmek.
yarışmayı terk etti.
Ha, bitirmek.
Bitirmek.
Tabii canım, eğleneceğiz, eğleneceğiz.
Bisiklet ve koşu etabında terk eden yoksa bir o kadar da az sonra gelecek.
Bak biz ne güzel eğlendik. Siz de eğleneceksiniz yani. Bilmem, bakacağız işte. Bilmiyoruz.
Evet, alkışlarımız yine her zaman olduğu gibi, söylediğim gibi hangi sporcu bitirirse bitirsin lütfen alkışlardan mahrum bırakmayın.
Göreceğiz. Derece için koşmadık yani, öyle ilk çıktık yani. Keyfini çıkarttık, olursa da güzel olur yani. Ha, oldu oldu. Evet arkadaşlara başarılar diliyoruz, hadi bakalım.
Zorlanıyor tabii çünkü bitiriyorlar. Hepsi alkış hak ediyor.
<laughs> Saat kaç? Saat kaç?
Saat 9'u çeyrek geçiyordu ben en son.
Aha, daha varmış. Sizinkileri de seyrederiz o zaman ya. Hazır mısın?
Hazırım.
Süpersin. Gördün. Sağ ol. Evet, minikler başlamış arkadaşlar.
Kızlara bak kızım. Yazık ya. Bak kızlar da var.
Bravo bravo, haydi haydi haydi. Bravo. Bravo bravo. Ne yapıyorsun? Sen de koşacak mısın büyüyünce?
Koşacağım da kızım. Hem koşacağım hem yüzeceğim. Hem bisiklet süreceğim de. Kız oğlanı geçmiş.
Bravo.
Okuduğum arkadaşım
Evet arkadaşlar, şimdi A2'ler başlıyor.
Ne diyecektin Görkem?
Evet arkadaşlar, çocuklar sudan çıkıyor şimdi. Bakalım ilk kim geliyor. Evet arkadaşlar, minikler de bitti. A2. Bu gençler hepsi ileride şampiyon olacak arkadaşlar. Ne haber abi? Ne haber, nasıl keyifler?
Allah şükür iyiyiz ya. Bugünkü çilemizi de bitirdik.
Vallahi aynen öyle ya.
Aynen öyle. Güzel ama ya. Çok güzeldi. Parkur da çok güzeldi. Hava da çok güzeldi.
Güzeldi güzeldi güzel güzel güzel. Keyifliydi yani. Her şey keyifli.
Yarış da güzeldi.
Aynen öyle.
Yağmur olmaması falan.
Nasıldı yarışlar? Güzel miydi? İşte bunlar da şampiyon hep. Hep bu şampiyon. Yine en şampiyonları bunlar. Bravo size. Hangi kategoride yarıştınız siz?
A1.
A1. He, süpersiniz.
Derece yaptılar.
Oo, derece yaptınız. Vay, bravo çak. Bravo. Süpersiniz kızlar.
Çok keyifli bir şeyler oldu arkadaşlar. İlk sponsorumu aldım. Trek. Biliyorsunuz zaten Trek kullanıyordum, Emonda S6. Ve en istediğim şeylerden biri oldu arkadaşlar. Yani hep diyordunuz inşallah güzel yerlere gelirsin, inşallah işte daha çok izlenirsin falan. Onlar da gelecek, daha çok izlenecek, daha çok kişiye ulaşacağız. Ama güzel şeyler yaptığımı işte insanlar da görmeye başladı arkadaşlar. Ve